Değişmek istiyorsun ama değişme cesaretin yok. Korkuyorsun. Peki değişmenin yolunu biliyor musun? Yaklaş. Yaklaş yaklaş. Değişmek için uyanmak gerekiyor. İnsanı bedenen ameliyat etmek için uyutmak, ruhen ameliyat etmek için ise uyandırmak gerekiyor demiş Lev Tolstoy. Uyanmamız gerekiyor. Adeta ölüm uykusuna yattık. Ömür bitmeyecekmiş gibi hareket ediyoruz. Yani bir gün değişirim. Yok öyle. Bir gün değişemiyoruz. Değişim değişmeye karar verdiğin zaman olur. Karar verdin mi? Yani eskiye dair değiştirmek istediklerinle yenide olmak istediğin şeyler arasında tamam ben artık netim diyebiliyor musun? Bahaneleri bırak. Benden geçtileri, serden geçtileri, el alemin engelleri, çoluk çocuğun işleri ya da hiçbirini bulamazsak bende o cesaret yok kileri bırakır mısın? Değişmeyi istiyorsan tek bir yolu var. Karar vermek ve istikrarla devam etmek. O kadar.